Folloş'u.
Nasıl kurtarayım abi? Şimdi aklımda bir plan vardı, anlatmamı istiyor musun?
Oğlum meşgul etme kanalı.
Tamam abi, anlatıyorum şimdi. İlk başta senin babaanneni boğazlı.
Folloş.
Merhaba abi, sen Folloş'u kurtar diyorsun. Doğru mu?
Folloş. Gel kurtar Folloş'unu.
Abi ben kurtarmak istiyorum. Tek isteğim anneannemin götününden.
Gel bakalım Folloş.
Merhaba Recai Bey. Şu anda babanız elimizde, boğazlıyoruz.
Folloş'u.
Abi sana aşığız aşık. Aşığız sana.
Gel kurtar Folloş'unu hadi bakalım.
Göt deliğini dili dili.
Folloş oldun hadi bakalım. Folloş gel kurtar Folloş'unu.
Ya Recai abi, şu bayrağı yakar mısın? Çok sinir oluyorum ya.
Başka?
Ha bir de o anneni var ya.
Abi şimdi Folloş'u nasıl kurtaracağımı anlatıyorum.
Anlat.
Şimdi
İcraat, icraat.
icraat, icata dayalı bir kalkınma planı izleyeceğiz abi.
Evet. Folloş gel kurtar Folloş.
Merhaba, şey sizin bir şeyinize hayranım. Folloş. Birincisi folloş ediyorsunuz. Çok güzel Türkiye'yi. İkincisi de çok güzel götten yiyorsunuz.